Selam arkadaşlar. Uyanış Hikayemin 3. videosuna hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, artık idrakı oldukça yükselmiş, birçok şeyin farkına varmış olan ve iki çocuk annesi Yasemin Tecir, 25'li yaşlarını bitirmiş, 27'lerinin sonuna doğru gelirken artık bir şeye kesin olarak karar vermişti. Çocuklarının babasıyla geçirdiği evliliğin artık vakti dolmuştu ve ayrılma kararı aldım arkadaşlar. Burada sakın şu algı oluşmasın. Yani işte bir kadın uyandı ya da bir erkek uyandı. Hadi uyandık, eşimi terk edeceğiz. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Bugün ruhsal uyanış ya da işte kundalini uyanışı, reiki uyanışı, tasavvuf uyanışı, yani birçok anlamda farklı kategorilerde, farklı din, dil, ırk, inanış ve öğretilerde türü adı ne olursa olsun uyanış hep aynıdır. Ve bekar ya da işte evli çiftler birçoğunda idrak uyanıp üst bilince geçilse de hala evlilikleri çok mutlu, güzel, birlikte yol alarak devam eden birçok çift var. Açıkçası ben de öyle olmasını çok istemiştim arkadaşlar. Çünkü hem yetiştiğim aile, örf, adet, gelenek, inanış ve en çok da kendi karakterimden ötürü tek eşlikten yanayım, evlilikten yanayım ve ailemde boşanan hiç kimse de yoktu. Buna da ilk ben cesaret etmiştim ve hiç de kolay olmamıştı. O yüzden yani hani evlenmiştim, bir eşim vardı, çocuklarımın babası vardı ve tabii ki hayatımda ve hayallerimde onunla gidebildiği kadar, yani sonuna kadar bu dünya hayatının gitmeyi düşünmüştüm. Bu niyetlerle yola çıkmıştım. Birlikte yaşlanma hayalleri ve niyetleri güdüyordum aslında. Fakat bu geçen yıllar içerisinde, yani birlikte geçirdiğimiz 10 yılın sonunda hani nasıl diyeyim, şimdi çocuklarımın babası ve hala hayatta. O yüzden kelimelerimi bilinçli olarak seçiyorum. Çünkü Evli olduğum dönemde de ayrıldıktan sonra da hiçbir zaman kendisinin ne yüzüne ne de arkasına hakaret, aşağılama, alay ya da küfür ya da kötü bir kelime kullanmadım. Tartışmalar, kavgalar olmuştur. Ama benim kullanacağım kelimeler bellidir. Dolayısıyla sonuçta çocuklarımın babası her ne olursa olsun, her ne yaşanmış olursa olsun, benim karakterime, kadınlığıma, anneliğime, insanlığıma bir insana kötü söz söylemek yakışmıyor. O dönem keşke olmasaydı ama olması gerekiyordu. Oldu, yaşandı ve bitti. O yüzden bu süreçte çok farklı şeylere maruz kaldım ve geçen yılların sonunda, yani 10 yılın sonunda ben bir şekilde hani ilerlemeye devam ettim. Zihinsel olarak, yani hayatın içerisinde aldığım dersler, çıkardığım dersler diyelim ve geleceğe dair planlar. Yani gerçekten hani bu beyin, hayata bakış açısı, zevkler, renkler, idealler, beklentiler, planlar, diyelim ki yani 20 tane kategoriye ayıralım. Hayata dair planlarımızı, hayattan beklentilerimizi, kendimizden beklentilerimizi 20 kategori altında toplayalım böyle en özetlenmiş haliyle. İnanın hani bir tanesi mi bile tutmaz. Çocuklarımın babasıyla bir tanesi bile maalesef tutmuyordu arkadaşlar. Ortak olan tek yanımız 2 tane çocuğumuzdu. Yani başka hiçbir ortak nokta yok. İnanın yani hani müzik, yeme, içme, giyim tarzı, konuşma tarzı, yani hiçbir şey yok ve ben 10 yıl bir emek vermiştim. Ve bu 10 yılın içerisinde hani yapmak istediğim hiçbir şeyi yapamamıştım. Sonra düşündüm, taşındım. Hiçbir zaman yıpratmamıştım, değer katmıştım, güzellik katmıştım, sevgi, saygı katmıştım, çok emek vermiştim. Hep vermiştim, vermiştim ve hani iyileştirmiştim. Fakat karşılığında hani bir karşılık bekleme anlamında değil ama bugün bütün ilişkiler, özellikle de evlilik ilişkileri her zaman iki tarafla birlikte yürür. Yani bir kuştur, evliliği bir kuş gibi düşünelim. Eşlerden bir tanesi kanadın biri, diğeri biridir. Tek kanatlı bir kuş nasıl uçamazsa bir evlilikte de sadece kadın erkek fark etmez. Tek taraflı bir çaba o evliliği asla sürdüremez arkadaşlar. 20 yılda geçse, 30 yılda geçse o evlilik bitmeye mahkumdur. Bizimki de tamamen böyle kadersel bir eş planıydı.
Burada benim almam gereken dersler vardı. O zaman için de, yani çok kızıp öfkelensem de çok incinsem de sonraları kendisini affettim. Hani belki de bu videoyu o da izleyecek. Affettim, hiçbir kırgınlık, kızgınlık yok. Çünkü ilahi sistemde vazifesini anladım. Gerçekten tüm kalbimle affettim. Tamamen böyle nötrüm. Hiçbir zaman zaten böyle kötü duygular beslemedim ama kızgınlığım vardı. O bile gitti. O ilahi plandaki mesajı çok iyi anladım. O mesaj da yani ben işte hani evde oturan bir kukla, otur otur, kalk kalk, yat yat, gel git falan böyle. Hani bildiğiniz uzaktan kumandalı bir kuklaya dönüşecektim. Korkak, pısırık, tırsık, işte böyle işe gidiyor geliyor yani. Hani evdeki işleri de yapıyor, çocuklarla falan ilgileniyor. Olduğu yerde böyle sayan, hani aşağılamak için söylemiyorum ama işte hizmetçi, modern, eğitimli, giyinen falan böyle işte arada davettir, düğündür falan giden, sıradan böyle, tekrar söylüyorum hani o aşağılamıyorum, herhangi bir meslek vurgusu yapmıyorum. Aman beni tanımadan videoları izleyip şey yapmayın yani. Köle diyelim hadi. Bir köleye dönüşecektim, modern köleye dönüşecektim. Fakat işte Allah'ın planı başka, benim yaratılış amacım başkaydı. Ve içimdeki o özbenlik, dışarı çıkması gerekenler, yani işte bakın bugün yaptıklarım, o kitaplar, kurduğum markalar, bugün patentini aldığım, ödüller aldığım, Yasemin Mumları markasıyla 5 yıldır resmi olarak piyasada olan ve ondan fazla dünya ülkesine de ihraç ettiğim, Türkiye'nin de hem ilk ödüllü, ilk tescilli, ilk patentli, Türkiye'ye ilk soya mumunu, vegan mumunu yayan, böyle gururla anlatan markam, yazdığım fantastik romanlar ve yazmaya devam ettiğim romanların hiçbirisi çıkmayacaktı. Ama bunların çıkması gerekiyordu. O içimdeki ateşi, yani hiçbir şey o dönem için kendime ait, bana ben olduğumu hissettiren, kendi yeteneklerime dair hiçbir şey yapamamış olmama rağmen yapma isteğim, ilerleme arzum, kafamda, beynimde önce kendim ve sonra çocuklarım için çizdiğim bir hayat planı vardı. Bakın bu bir maddi kaygı, korkudan bahsetmiyorum yani. Çok iyi maddi koşullar içerisinde olduğumuz dönemler vardı. Maddiyatla alakalı değil, tamamen içinize sinmesi, sevdiğiniz, mutlu olduğunuz şeylerle geçirdiğiniz bir hayattan bahsediyorum. Sizi yansıtan, yani en özet haliyle Diyelim ki siz harika bir piyanistsiniz, dünyaca ünlü bir piyanist olacaksınız, en güzel besteleri besteliyorsunuz, harika parmaklarınız var, belki de Vivaldi gördüğü yerden sizi ayakta alkışlayacak. Ama siz öğretmenlik yapıyorsunuz ya da ne bileyim ticaretle uğraşıyorsunuz ve size ne yapacaksın bu yaştan sonra, aman boş ver vesaire diyorlar. Ve bunu ancak işte bu tutkuyu içinde bastırmış olanlar beni çok iyi anlayacaktır. O parmaklarınız kaşınır. Gece uyku uyuyamazsınız. Neden? Çünkü piyano çalması gereken, böyle bu şekilde uçması gereken parmaklar farklı bir işle meşgulse, işte tahtayı gösteriyorsa ya da hiç kullanılmıyorsa, dediğim gibi ayda istediği kadar kazansın ya da farklı istediği bir statüye ait olsun, sahip olsun, parmaklar acır, ruh acır. Ne zamana kadar? Ta ki o kişi piyanonun başına geçip yaratılış amacını, yani kendini gerçekleştirene kadar sürer. Bendeki de tam olarak böyle olmuştu arkadaşlar. Ve ben bunu hiçbir şekilde yani yazmak istediğimi, yapmak istediğimi, kurmak istediğim işleri, hayallerimi, hani ne yaparsam yapayım anlatamıyordum, idrak ettiremiyordum. Olmuyordu, olmuyordu, olmuyordu. Anlaşamıyorduk, uzlaşamıyorduk. Yani ben o dönem satış pazarlama müdürlüğü yapıyorum. İnşaat sektöründeyim. Dolayısıyla <laughs> yani etrafımda bolca erkek var. Erkeklerin çok olduğu sektörde çalışıyorum. Çok büyük firmalarda, çok büyük işler, çok büyük projelerde yer alıyorum. Kafamda bir sürü şey var. Yurt dışı teklifleri geliyor, farklı teklifler geliyor. Büyümeme davet, yani hani sen ol, içindekini dışarı çıkart diye adeta evren beni destekliyor. Fakat yani benim kafamda çok farklı işler varken durup da tutup da eve gelip bana göre çok saçma sapan olan bu kıskançlık olayı, bunu farklı bir videoda anlatırım. Yani tabii ki eşimizi kıskanırız ama şöyle diyeyim, sahiplenme daha çok ve ilgi benim karakterime uyar. Hani bu şu an bahsedilen her şeye karışma, kısıtlama, mobbing, kıskançlığın açılımı budur ve bunu seviyormuş gibi lanse ediliyor. Bu hiç benlik değil. O yüzden böyle çok bana göre basit ve aptalca şeylerle uğraşıyordum. Yani benim kafam çok başka şeylere çalışırken desteklenmediğim gibi sürekli kösteklenme, aşağılanma, alay ve hakarete daha fazla dayanmak istemedim.
Ve ayrılma kararı aldım arkadaşlar. Ve sonrasında çok başka bir yere bir kez daha hayatım evrildi. Dediğim gibi o zamanlar çok incinip kırılsam, anlamasam da sonraları ve şimdi çok daha iyi anlıyorum. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Bugünkü ben olana kadar ben etrafımda yani çevre olarak hani en yakın aileden en uzak aileye kadar sosyal, iş, patronlar, çalışma arkadaşları çok fazla kırıldığım, aldatıldığım, sırtımdan vurulduğum, bıçaklandığım, yani her türlü mobbing, fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, maddi şiddet, aklınıza ne gelirse şiddetin her türlüsünü gördüm. Çok incindim, çok kırıldım. Çok zorlu günlerdi. Şükürler olsun atlattım. Fakat yani şimdi baktığımda işte benim içimdeki bu alfanın dışarı çıkması için bir basınç, baskı gerekliydi. Demek ki ben işte diyorum ya böyle oturup bir köle olacaktım yani. Bana böyle demek ki rahat rahat pişpişleselerdi diyorum. Dört dörtlük baksalardı, yardımcı olsalardı, her işimi yapsalardı, hep elimden tutsalardı. Demek ki bu Yasemin bu rahatlık ve konfordan bir türlü çıkmak istemeyecek, hiçbir zaman kendini gerçekleştirmeyecek, risk almayacaktı demek ki yani. Rahat iyi gelecekti demek ki, rahat batmayacaktı demek ki bu Yasemin Tecir'e. Bugünkü Yasemin Tecir olamayacaktı demek ki diyorum. Ve benim ruhumda, benim karakterimde ancak basınç, baskı altında içindeki cevheri dışarı çıkartacakmış. Ve etrafımdaki bütün herkes yakından uzağa onlara verilmiş olan rolü yaptılar. Burada işte şiddeti, baskıyı ya da anlayışsız, desteksiz bir aile ya da toplumu kesinlikle desteklemiyorum. Böyle anlaşılmasın. Sadece diyorum ki ben zaten karakterim gereği hiçbir zaman hiç kimseyi suçlamazdım, yargılamazdım, kızmazdım. Ama çok erken yaşta uyandığım, bir şeyleri idrak ettiğim için dedim ki demek ki ben kölenin teki olacaktım. Allah'a inandığım halde, işte her şeyin koskoca Allah'tan olduğunu bildiğim halde demek ki benim her şeyim yapılsaydı ben işte öyle Allah ağzımda kalacaktı. Bütün nimetleri, bana verilen her şeyi ben Allah'tan değil de kullarından bilecektim. Bu işte anne, baba, kardeş, eş, statü, adı her ne olursa olsun onlara tapacaktım. İşte onlar ne derse onu yapacaktım ve bugünkü halime dönüşemeyecektim. O yüzden hepsine teşekkür ediyorum.
Kıymetimi, değerimi bilmeyen herkes ve her şeyden uzaklaştım. Bana saygısızlık eden herkesten ve her şeyden uzaklaştım. Sonsuza kadar hayatımdan çıkarttım. Kin gütmem, kavga etmem hiç tarzım değildir. Tavsiye de etmiyorum. Artık sadece benim değerimi bilen, çünkü ben kendi değerimin artık farkına vardım. Bana iyi gelen, zaten yüksek olan enerjimi daha da yükseltecek güzel insanlara sadece hayatımda yer veriyorum. Üreten, enerjik, önce kendine, sonra ailesine, sonra topluma faydalı ve duyarlı olup bu şekilde işler yapan, aynı zamanda da hani böyle eğlenceli, zevkleri, tutkuları olan güzel insanlara hayatımda daha yakına gelmelerine izin veriyorum. Onun haricinde de zaten yaptığımız projelerle de bir şeyler oluşturmaya, bir şeyler yeşertmeye devam ediyoruz. İşte evlilik sürecimi bitirmek kararım ve aşamam bu şekildeydi arkadaşlar.